Önemli olduğunu tamam.
Şimdi şu pozisyondayım. Diyelim ki düşürdüm arkadaşımı. Şöyle bir pozisyona geldik. Bir kolumu kilitliyorum. Başının altından tutuyorum. Yürüyerek onun altına girmektense onu üstüme çekiyorum. Altıma geçiriyorum. Kolu yine sündürüyorum ve oturuyorum. Yine aynı şekilde küçük parmak yerde ve kilitliyorum.
Karşı kolu çekiyoruz, ortama alıyoruz.
Şimdi diğer kolu kıracaksın. Size yakın olan kolu değil. O anda düştüğünüz pozisyonda ilk
Bunu bir sağ bir sol yapacağız. Ne yaptık? Diyelim ki bir teknik yaptık, düşürdük. Şu pozisyona geldik. Hemen kolu yakaladım. Başını arkasından tutuyorum. Bacağımın arasına çekiyorum. Şu ayağımı yaklaştırıyorum. Yine kolu çekiyorum. Ve oturuyorum. Bacaklar kilitli. Küçük parmak yere bakıyor. Kırışımı yapıyorum. Lütfen herkes eşini alsın.